Galatasaray'dan sol beke genç yıldız. Galatasaray, Molde forması giyen on dokuz yaşındaki Norveçli sol bek Mathias Fjørtoft'u kadrosuna katmak istiyor. Bu sezon genç yıldız adayının maçlarını yerinden takip eden Sarı Kırmızılılar, Molde oyuncunun menajeriyle görüşmelerini sürdürüyor. on dokuz yaşındaki sol bek için kulübü Molde üç milyon euro bonservis talep ediyor. Mathias Fjørtoft'u Galatasaray dışında birçok Avrupa kulübü de takipte. Molde altyapısında futbola başlayan Mathias Fjørtoft Lovik, Norveç U on yedi ve U on dokuz takımlarında da forma giydi. Geçen sezon Norveç Ligi'nde şampiyon olan genç yıldız on üç maçta forma giymişti. altı yüz bin euro piyasa değeri olan bir seksen üçlük oyuncu ayrıca stoper olarak da görev yapabiliyor. Fjørtoft'un kulübü Molde ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Dünya devinin yıldızı Galatasaray'a. Sezon başında Fransız devi Paris Saint-Germain'den Mauro Icardi'yi kadrosuna katan Galatasaray bir transfer için daha girişimlere başladı. Sarı Kırmızılılar Fransız devi P S G'nin yıldızı Renato Sanches için harekete geçti. Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur, P S G yetkililerine yirmi beş yaşındaki futbolcunun transfer koşullarını sordu. Galatasaray'ın ilgilendiği Portekizli oyuncu Renato Sanches futbola Benfica altyapısında başladı. Benfica'nın A takım seviyesine yükseldikten sonra dikkatleri üzerine çekmeyi başaran Renato Sanches, iki bin on altı yılında Alman devi Bayern Münih'e transfer olmuştu. Alman ekibinde istenilen performansa ulaşamayan yıldız futbolcunun sonraki adresi ise İngiliz ekibi Swansea oldu. Swansea ile kiralık sözleşmesinin bitmesiyle yeniden Bayern'e dönen oyuncu bu kez de Fransız ekibi Lille'e kiralandı. Lille'de performansıyla yeniden futbol dünyasında gündem haline gelen yirmi beşlik Portekizli, dünya devi Paris Saint-Germain'in yolunu tuttu. Şimdilerde P S G ile yollarını ayırması beklenen Sanchez, merkez orta sahanın yanı sıra on numara pozisyonunda ve orta sahanın sağında da görev yapabiliyor. Galatasaray'dan Angel Di Maria bombası. Mauro Icardi, Dries Mertens, Lucas Torreira ve Sergio Oliveira hamleleriyle iki bin yirmi ikinin en çok konuşulan transferlerine imza atan Galatasaray, iki bin yirmi üçe de kaldığı yerden devam etmekte kararlı. Aslan'ın ilk hedefi ise dünya yıldızı Angel Di Maria.
Maddi darboğazı olan Juventus, sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan otuz dört yaşındaki Arjantinli futbolcudan yeni kontratında büyük bir maaş indirimine gitmesini istedi. Bu teklifi kabul etmeyen Di Maria için Galatasaray'ın devreye girdiği iddia edildi. Katar'daki Dünya Kupası'nda Arjantin'le şampiyonluğa ulaşan Di Maria, Fransa ile oynanan final maçında bir gol bir asistle yıldızlaşmıştı. otuz dört yaşındaki kanat oyuncusu iki bin yirmi birdeki Copa America zaferinde de Arjantin'e şampiyonluk getiren golü atmıştı. Peki siz Di Maria'nın Galatasaray'a gelmesini istiyor musunuz? Di Maria Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin. Lucas Torreira İtalyanların kıskacında. İtalyan basını Sarı Kırmızılıların sezon başında kadrosuna kattığı Lucas Torreira'nın Lazio ve Milan'ın transfer listesinde yer aldığını ve özellikle de Maurizio Sarri'nin çalıştırdığı Lazio'nun Torreira'yı kadrosuna görmeyi çok istediğini yazdı. Ancak yönetim Okan Buruk'un planlarında önemli rolü olan yirmi altı yaşındaki futbolcunun ayrılmasına sıcak bakmıyor. Uruguaylı orta saha için ilk etapta belirlenen bonservis bedeli on beş milyon euro oldu. Bu sezon Sarı Kırmızılılarda oldukça iyi bir performans sergileyen yirmi altı yaşındaki Torreira, yaz transfer döneminde altı milyon euroluk bonservis bedeliyle İngiliz devi Arsenal'den transfer edilmişti. Galatasaray iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi bulunan Lucas Torreira'yı satmak istemese de on beş milyon euroluk bir teklife evet diyebilir. Üstelik İtalyan basınında Lazio'nun on iki milyon euroya bu transferi bitirmeye çok yakın olduğu da gelen bilgiler arasında. Galatasaray'dan üç buçuk milyarlık operasyon. Selam dostlar, ne haber? Galatasaray'ımız öyle bir transfer sezonunu geride bıraktı ki kurulan kadroyu beğenmemek elde değil. Bu sezonun yaz ve kış transfer döneminde nicelik olarak kadrosuna tam on altı futbolcu katan Sarı Kırmızılılar, nitelik olarak da kadro kalitesini uzaya çıkarttı. Cimbom'da Nicolo Zaniolo otuz milyon euroluk piyasa değeriyle Süper Lig'in en değerli oyuncusu oldu. Onu takip eden isim de bizden biri, Mauro Icardi. Yapılan takviyelerle kadrosuna tam yüz on beş milyon euro değer katan Aslan'ın halihazırdaki toplam takım değeri ise yüz altmış sekiz milyon euro. Yani yaklaşık üç buçuk milyar lira. Bu sezon ilk on birine yedi yeni isim yazan Galatasaray'da uyum sorunu da kalmadı. Hatta takım mükemmel anlaşıyor. Peki siz bu transfer dönemiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Galatasaray uçak gibi kadro kurdu diyenler videoyu beğensin.
Galatasaray'dan Mauro Icardi bombası. Galatasaray'da sıcak transfer gelişmeleri yaşanıyor. Bu sezon şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Galatasaray kadrosunu daha da güçlendirmek için harekete geçti. Özel hayatındaki sorunları çözdükten sonra sahaya odaklanan Mauro Icardi mükemmel performansıyla fark yarattı. Derbilerde Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye attığı gollerle taraftarın kalbine giren Arjantinli forvetin kiralık sözleşmesi sezon sonunda bitiyor ve satın alma opsiyonu bulunmuyor. Galatasaray cephesi Icardi ile devam etmeyi çok istiyor ve Paris Saint Germain'le masaya oturmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı yönetimin pazarlıklarda en önemli kozuysa Icardi'nin kendisi olacak. Yıldız futbolcunun Galatasaray'da çok mutlu olduğu ve Paris Saint Germain tarafından kolaylık isteyeceği ortaya çıktı. Yakın çevresine Galatasaray'ı kendimi en rahat hissettiğim kulüp olarak tanımlayan Icardi, Sarı Kırmızılı taraftarların kendisine gösterdiği sevgiden çok memnun. Tribünlere hayran olduğunu her fırsatta söyleyen deneyimli futbolcu ayrıca İstanbul'da yaşamaktan çok keyif alıyor ve kariyer planını Galatasaray'a göre yapıyor. Morutan için sürpriz karar. Transfer döneminde yıldız isimleri kadrosuna katan Sarı Kırmızılılar yabancı oyuncu sınırı nedeniyle bazı isimlerle yolları ayırmak zorunda kalmıştı. Teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda Rumen oyuncu Morutan İtalya Serie B ekibi Pisa'ya gönderilmişti. İtalya'ya çabuk uyum sağlayan Morutan gösterdiği performansla adeta takımının vazgeçilmez isimlerinden biri oldu. Yıldız oyuncu Serie B'de sahaya çıktığı on dokuz maçta beş kez gol atmayı başarırken yedi kez de asist yaparak takımına önemli bir katkı verdi. İtalyan kulübü Morutan'ın muhteşem performansı nedeniyle sezon sonunu beklemeden Galatasaray'ın kapısını çaldı. Pisa isterse otuz bir Mayıs iki bin yirmi üçe kadar Galatasaray'ın hesabına beş buçuk milyon euro yatırmak suretiyle oyuncuyu kalıcı olarak transfer etme hakkına sahip. Galatasaray'a ilk teklifini ileten İtalyan ekibi üç buçuk milyon euro karşılığında Morutan'ı transfer etmek istiyor. Galatasaray ise piyasası oluşan ve birçok İtalyan ekibinin gözüne giren Morutan için beş buçuk milyon eurodan aşağı bir bedele imza atmaya yanaşmıyor.